Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaptığım domates salçasını göstermek istedim. Kurumaya bıraktım. Bir 7-8 kilo domatesim vardı arkadaşlar. Kabuklarını soydum. İnce ince. Ondan sonra iri iri doğradım. Biraz da tuz attım, kaya tuzu. Şöyle bir gün kaldı, ağzını kapattım. Ertesi gün rondoda bir güzel çektim. Ve tepsilere yerleştirdim. Tuz kontrolünü de yaptım. Şu an güneşte kurumaya bıraktım. Yavaş yavaş kendi kendine suyunu çeke çeke kuruyacak inşallah. Salçamız koyulaşmaya başladı. 3 tepsiydi. Bir tepsiyi ikiye böldüm. Bunlara paylaştırdım. Bayağı suyunu çekti. Tabi daha ister. Ama çok güzel kuruyor. Ve mis gibi kokuyor. Domates salçamın son halini göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Çok güzel kurudu. Şimdi ben bunu, bakın hiç suyu kalmadı. Şimdi ben bunu şu bidona yerleştireceğim. Bidona bastım arkadaşlar. Tam geldi bidonuma da. Gayet güzel oldu. Şöyle sıkı sıkı bastım. İçerisinde boşluk kalmasın diye. Şimdi üzerine birazcık yağ ile kapatacağım ki ne kadar da olsa hani dolaba koyacağım ama yine de hala havalar sıcak. Şu şekilde ağzını kapatacağım arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar 7-8 kilo kadar domatesim vardı. İşte bu kadar salça çıktı. Çok tuzunu fazla koymayın. Çok tuzlu oldu mu yemeğiniz de tuzlu olur. Gayet güzel oldu. Sizler de yapın. Elinizde fazla domates varsa, ki domatesler şu an ucuz. Kekiklerimiz hazır. Kışlık kuruttuk.